Dim çayına geldiğinizde yemek yiyip havuzundan da faydalanabilirsiniz. Evet dostlar, merhaba. Yeni bir videoda yine birlikteyiz. Bu videomuzda Alanya'nın Dim Çayı'ndayız. Alanya Dim Çayı'nı sizlerle birlikte gezeceğiz, göreceğiz. Videomuz başlasın mı? Hadi. Gel Caniş. Caniş gel. Gel Canişkom gel. Hadi Dim Çayı'na gidelim hadi. Hadi gel bakalım Caniş'im. Evet canlar. Canişko ile birlikte neredeyiz? Cano yoldaşla birlikte. Evet, Alanya Dim Çayı'ndayız. İşte her işletmenin kendine has bir havuzu. Oturup yemek yediğinizde ücretsiz havuzundan faydalanıyorsunuz. Biz de şimdi birazdan Caniş'le birlikte karşıdaki görünen tesise doğru gideceğiz. Orada bir akşam yemeği yiyeceğiz ve sizin için de görüntüleyeceğiz. Hadi bakalım. Can yoldaşın yanına gidip Can işi alalım. Cano! Cano ile Türkiye turundayız. Türkiye turunda Alanya da Dim Çayı'ndayız. Gerçekten güzel bir yer gelip konaklayabilir, yemek yiyebilir, içebilirsiniz. Evet, şimdi yavaş yavaş inelim Dim Çayı'nıza. Bizim oturacağımız yer hemen su kaydırağının karşısındaki yer. Yerde hemen Caniş orada zaten bizi bekliyor. Evet. Dim Çayı'na geldik. Burada köy. Şurada güneşlenebilir. Hamaklarda uzanabilirsiniz. Dim Çayı'ndayız. Muhteşem bir vadideysiniz. Çok güzel bir esinti var, serin bir hava var. Ve bu çay boyunca böyle piknik yapabileceğiniz, dinlenebileceğiniz yerler var. Bizim geldiğim burada bir muz ağacı can dostlar. Burası zaten muz şehri.
Geldiğimiz yerde Anadolu köyü. Anadolu olduğu için Anadolu'yu tercih ettik. Evet, şimdi böyle bu ambiyanstasınız. Şimdi yavaş yavaş Can işimizin yanına gidelim. Can iş bizi orada bekliyor. Çıkalım şimdi böyle. Vadideyiz. Vadideki derenin içindeki akan çayın kenarına, içine kurulmuş bu yer. Caniş'e doğru gidiyoruz artık. Geldik. Caniş'imiz nerede? Caniş'imiz burada. Hey Canişko!
Ben geldim.
Hey Canişko! Şimdi sizi Caniş'imle tanıştırayım. Evet Canişkom. Hey Canişkom. Hey Canişkom. Merhaba Canişkom. Caniş. Canişkom. Merhaba Canişkom. Merhaba Canişkom. Neden konuşmuyorsun sen Caniş? Evet can dostlar. Şimdi yavaş yavaş Caniş'in yanına gidelim bakalım. Caniş'imiz bekliyor. Hadi.
Evet can dostlar, geldik oturduk Anadolu soframıza. Buranın alabalığı çok iyiymiş, methedildi. Biz de bir alabalık söyledik. Yağda değil tabii canım, közde, yani mangalda, ateşte. Bir gelsin balığımız, yiyelim, ondan sonra tekrar Canişkomuz da burada. O da manzarayı görünce dillendi, bakın konuşmaya <laughs> başladı. O da kendi dilince bir şarkı söylüyor. Zaten Dim Çayı şarkıyı söylüyor. Duyuyorsunuz sesini. Derin bir vadinin içindeyiz. Bir de onun ambiyansı var. Ya. Muhteşem bir güzellik. Muhteşem bir ambiyans. İşte böyle bir... Evet Canişkom. Hop. Canişko. Merhaba Canişko. Dim çayındayız Canişkom'la. Şu köşeyi çok hoşuma gitti bu köşede. Oturup bir çay içeceğiz şimdi Canişim'le. Baş başa. Canişkom'la baş başa. Bir çay içeceğiz, o da krakerini yesin değil mi Canişkom? Dim çayına geldiğinizde yemek yiyip havuzundan da faydalanabilirsiniz. Ayrıca hemen su oyunları da var. Su kaydırağı, su kayağı. Buralarda oturup istediğiniz gibi yiyip içebilirsiniz.